Hayatımız bir devri daim, ister devasa boyutlarda olsun, ister bir dirhemcik ağırlığında yaşadığımız her zorluğun, çektiğimiz her çilenin büyük resimde bir yeri, bir işlevi var. Mücadele etmek insan olmanın gereği. Sen nefsini aşmak, herkesi bir ve eşit görmek, Yaradan'dan ötürü Yaradan'ı sevmek yolunda minnacık bir adım bile atsan muhakkak karşılığını görürsün. İlahi bir nizam olduğuna inanıyorsak eğer, bilmeliyiz ki bunun içinde tesadüfe yer yok. Hepimiz tek, bir ve eşit olduğumuzu anlayalım. Yalnızlığı, çaresizliği, yanlış anlaşılmayı, dışlanmayı, horlanmayı ve en nihayetinde de ayrılık acısını tatmak. Halbuki kınanmak da bir ululuk getirir. Dene de bir bak.